Bolu Belediyespor Boluspor Basketbol takımı yirmi iki sayı geriye düştü karşılaşmayı bırakmadı ve kırk sekiz saniye kala Olcay Özkundilli'nin üçlüğü ile beraberliği yakaladı. Maçın bitmesine on yedi saniye kala ise Alper Ünal'ın üç sayılık isabetiyle öne geçen ve Mehmet Şen'in serbest atışlarıyla yetmiş iki altmış dokuz maçı kazanan taraf Kırmızı Beyazlar oldu. Türkiye Basketbol ikinci Ligi B grubunda oynanan on sekizinci hafta müsabakasında Bolu Belediyespor evinde ağırladığı Ankara temsilcisi Maliye Milli Piyango karşısında aldığı galibiyet ile haftayı üç puanla kapatan ekip oldu. Karşılaşmaya Boluspor, Erdinç Balto, Olcay Özkundilli, Hasan Yiğit Seçkin, Mehmet Şen ve Erdem Gülerbeşi ile başladı. Maliye Milli Piyango ise Koray Uzun Hasan, Hamit Sezaver, Oğulcan Sevim, Omay Yıldırım ve Akif Bıçakçı beşi ile sahada yer aldı. Karşılaşmada yirmi iki sayı on üç rebound ile takımın ve sahanın en skorer ismi Koray Uzun Hasan olurken Boluspor adına on sekiz sayı üreten Olcay Özkundilli ise kendi takımının skoreri oldu. Oynadığı on yedi dakika içerisinde çok varlık gösteremeyen Alper Ünal ise maçın bitimine on yedi saniye kala attığı üç sayıyla adeta galibiyeti getiren isim oldu. Kırmızı Beyazlar salondan yetmiş iki altmış dokuz galip ayrılarak taraftarına galibiyeti hediye etti.